Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metehan.
Ben Mami.
Bugün ev kapısı taşımaya gidiyoruz.
Kölelik vlogu.
Bugün kölelik yapıyoruz arkadaşlar.
Kölelik vlogu.
İşten gelmeden
Şimdi yoldayız.
Şu an yolda, biraz sonra size yolu da göstereceğim.
ağzıma sok kamerayı. Ver ben çekeyim.
Şimdi yolu çekeceğiz. Çünkü niye çekmeyelim? Çekmelisin.
Oğlum ev bayağı iyi ya.
Arkadaşlar geldik. Bunlar kim lan? Ha, burnu kalmış.
Bu ne oğlum, donsuz piç.
Arkadaşlar geldik, evin oradayız. Şimdi evi çalıyoruz. İkisini bakın evi. Şu mavi olan bizim ev. Şirin ya.
Nerede lan? Bunlar mı?
Kim nerede? Arka kapılar solda. Oraya giriş varsa ileri git. Evet, evimiz burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Satılıktır bu arada. <laughs> Al 500 bine bırakırım.
Daha yeni yaptırıyoruz ama hemen satacağım.
Eve daha geçmeden sattılar.
500 bine bırakırım arkadaşlar. İsteyen olursa size içten de gösterin yaparız. Şimdi arabadan inme vakti. Nasıl? Ya çok güzel ev, Allah kahretsin, bak bekleyin. Düşüyor mu? Bu da oğlum evin rengi gerçekten güzel ha, fena değil. Bu da kapısı. Bu ne lan bağım oraya? Arkadaşlar sonunda kapıları açtık.
Ya giderken çek.
Şimdi diğer ucam bu arada kapı değil.
Gelirken bana ver, ben gelince çekerim.
Diğer kapıları şimdi. Türkçem bitti, fark ettin mi abi? Şimdi kapıları taşımaya gidiyoruz.
Takmış. Bu ne lan?
Kapılar şurada. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunları taşıyacağız. Zaten taşırken de gösteririz.
Oğlum sen niye bir tane getiriyorsun? Dikkat et.
Tamam bunu al. Ön fren konuşuyor çok ol.
Tamam ben yardım edeyim.
Ayıp olacak ama.
Tamam şuraya koy bir.
Git al.
Ne yapacağım? Şey koysana mı?
Mevzu şeyde değil, ağırlıkta değil. Hava tutuyorum ya.
Bunun arasına şey koysaydık lan keşke.
Orada bir şey var mıydı aralarında?
Kapıyı çizebilir, evet.
Ne vardı?
Ne demek köpük gibi bir şey var.
Şuraya koy, böyle böyle koyalım üst üste. Ne yapayım şimdi?
Bana onu içeri koyun abi.
Anahtar var şu an.
İyi tamam o zaman oraya bizim kapıdan gir. Kapıyı kilitle ama ya.
Ama sizde de biri vardı.
Nasıl yani?
Galiba hatırladım kadarıyla.
Bir ne demek?
Yani bir kapı numarası.
Bunların hepsi varsa orada bir tane boştur.
Ya burada dursun.
Karışır oğlum. Ya sen onu sen bu kapıyı al, Metehan onu götürsün oraya. Tamam, götünü kadrajdan al.
Belki kötü görsünler, belki yazarlar.
Aynen.
Metehan o kapıyı alsın senden, sen anahtarı alsana. Anahtarı al ikisinde. Bizim kapıların yanına koyun herhalde, bizim kapılardan o.
Emin değil mi burada eksik olmadığını hani?
Baktığımda öyleydi.
Bu elinde, bu şunda var mı bunda?
Yok onda eksik, onlar şey yok.
Tamam o zaman.
Şundan bir tane koy.
Yoruldum ya. Tamam ya, tamam.
O hiç götten yemiş ki.
Böyle işe soksun.
Oğlum biz yine çapulcu gibi hamburger yemeye gideceğiz ya.
Bunu yani babam içeri koyun dedi. Nereye koyacağız?
İçeri al, oraya at.
Koyuluyor.
Tamam sen git ver.
Mami onu içeri bir yere koy.
Evet arkadaşlar.
Oğlum niye içeri koyuyoruz? Çöp değil mi bu?
Yemek yiyeceğimiz yerde görüşürüz. Biz şimdi oraya geçiyoruz.
Aynen aynen böyle gideceğiz, yemek yiyeceğiz aynen.
Başladı mı? Evet arkadaşlar, utanmaktan <laughs> videoyu başlatamadım. Az önce kapıları taşıdık, şimdi bir tane yerde isim vermeyelim. Yemek yiyeceğiz şimdi.
Böyle.
Yemekler de böyle.
Şimdi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun. Arkadaşlar yemeği yedik.
Evet. Yemek yedik biraz. Şuraya döktük.
Biraz yedik.
Ve şurada bir savaş çıktı.
Amına koydum masanın ne yaptı?
Kapağını açar açmaz.
Az zaman şimdi.
Evet şimdi kim ödeyecek? Kim ödemesi için taş kağıt makas yapacağız. Başlayın. Arkadaşlar ben kameraman olduğum için yiyeceğim.
Ben Sen taş yap.
Ya.
Hadi tamam. 3'te biter. Başla.
Ya tek tek.
Ya ne üçü ya, tek tek ama.
Bize oğlum 3'te biter. YouTube'un algoritması bu.
Bir oldu geçti ya.
Tamam. 1 oldu. Devam et, devam et, devam et.
Ya sana yemin ediyorum abi götümüzü götümüzü girecek
Hadi hadi.
Ya ya.
Ya hadi ya.
burada ya.
Şunu çeksenize.
Ama
Dur az dur.
Koydum 2 1 1.
Tamam. Şunu alayım da gözükmüyor tam.
ya ben yenmiştim ne güzel ya. Niye uğraştırıyorsun bizi?
1-1 oldu. Devam et.
2 2 1.
2-1 öndesin. Son.
Son bir tane kaldı.
Ha. Dur. 1, 2, 3.
1 2 3.
Oğlum 1, 2, 3. Niye yavaş yapıyorsun? Hızlı yap.
Yapamadım.
1, 2, 3. Yattı aşağı.
Yaptı aşağı.
Evet Metehan. Öde. Evet arkadaşlar.
Bahattin borcunu ödesene.
Biz parayı ödeyip çıkıyoruz. Görüşürüz.
Biz değil o ödüyor.
Aynen doğru, bu ödüyor.
Ben diyorum bana gir.
Yeter de Metehan ya.
Evet. Yemek yedik. Çıktık şimdi gidiyoruz.
400 lira girdi arkadaşlar.
Metanı 400 liraya sapladık.
Metehan'a göster. Metehan'ın yüz ifadesi. Yorumun ne bu konu hakkında?
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bugün çalıştığımız parayı yedik.
Bu arada evde
Sanki çok para kazanıyormuşuz.
Evet arkadaşlar, Türkiye mükemmel.
kapıları bedava taşıdık bu arada.
Ananı.
Hop zıplıyoruz şu an.
Mükemmel bir sürücü olduğu için.
Bu arada yol çekersek yüksek ihtimalle depolama alanım yetmiyor. Eve gidiyoruz hadi yeter kapat ya.
Tamam, Doğantepe'ye gidiyoruz ya, orayı da gösterelim.
Tamam kapat oraya gidince gösteririz.
Tamam kapat ben.
Kocaeli Spor.
Arkadaşlar